Merhaba arkadaşlar, ben Define Kral Ümit Yaman. Bütün dünyadaki milyonlarca sevenime sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Pakistanlı sevenlerimden gelen bu define işaretini çözeceğiz. Arkadaşlar Pakistan, Afganistan, Türkiye, İran, İran, Suriye, Irak, Bulgaristan, Makedonya'da olduğu gibi, e, Azerbaycan'da definelerin olduğu gibi dünya kadar definenin olduğu yerden bir tanesi de Pakistan'dır, Afganistan'dır. Oralardan da bana çok miktarda resimler ve talepler gelir. Buradan Pakistan, Afganistan ve saydığım devletlere selam olsun. Arkadaşlar burada ya Hazreti İsa ya da Hazreti Musa Efendimizin e, bir kilisesini ya da Hazreti Musa ise Yahudilerin sinagoglarının bir haritası var. Tabi milattan önce e, üç yüz ile beş yüz yılları arasında e, bu bölgede çok yaşadı Hristiyan ve Yahudiler. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada bir yüz ama iki yöne bakan e, resim var. Yani burada Hazreti İsa Efendimiz ya da Hazreti Musa Efendimiz'i temsil eden, kiliseyi ya da sinagogu temsil eden bu e, figürde bir bize göre sağ karşı tarafa bakıyor. Karşı tarafa bakıyor. O tarafta olduğunu söylüyor ya da tam baktığı noktada. İkincisi ise aynı yüz bu sefer üç boyutlu yapılmış. Bakın burada sağ karşıya bakıyor bize göre. Tabi sol karşı. Sırtımızı bu kayaya dayadığımız zaman sol karşıya bakıyor. Göz bebeği burada çok önemlidir. Ee, sol göz e, şey arkadaşlar, e, sol gözü kör yapmışlar. Sağ göz e, sağlam. Bu da yönün e, sağ tarafı olduğunu söylüyor. Sağ kolunu açmış. Yani göz bebeği, göz bebeği baktığı noktada oralarda bir bu şekilde de bir çatlak var. Bu çatlak dere olabilir, yol olabilir, dağ arasındaki patika yol olabilir, dağ arasındaki çatlak olabilir. Bakın burada da bu sefer sağ karşı tarafa bakıyor. Yani bir göz iki yüz yapmışlar arkadaşlar. Burada sol kolun kalbine konup sağ kolunu açmış olması bize şu anki pozisyonun daha doğru olduğunu söylüyor. Yani bu kayaya sırtımızı dayadığımız zaman, ellerimizi de açtığımız zaman, elimizi kayaya dayadığımız zaman, başımızı bir on santim sağa çevirdiğimiz zaman ve karşıya baktığımız zaman yaklaşık dört yüz beş yüz metre ilerideki bir dağın e, olduğunu söylüyor. Dağ bu şekilde. Bu dağ aynen baktığı yerdeki küçültülmüş yerin aynısı.
Ve kiliselerin olma ihtimali olduğu yer burası. Sağ avucunun içinde de kilisenin giriş yeri olabilir. Ama bu da düz, gördüğünüz gibi tırmanması biraz zor, geçmesi biraz zor. Pakistan'da bu şekilde dağ var. İşte Pakistan'dan bize bu resmi gönderen arkadaşımız bu. Messenger'dan gönderdi kendisi. Adı Bashirjan Yavuzazzi. Bu kardeşimiz ee, işte diğer gönderdiği Pakistan'daki resimler. Arkadaşlar Afganistan, Pakistan dehşet. Ee, onlar da benim videolarımı izleyerek <laughs> e, aa diyorlar, bizim buralarda define mi varmış diyorlar. Maalesef Pakistan ve Afganistan çok fakir bırakıldı, sömürge altında. Devleti milletine sahip çıkmıyor. Çünkü oraya atanan devlet e, Amerikan e, devleti olduğu için Pakistan'daki hazineler, defineler, elmaslar, zümrütler, dünyanın en fazla taşının olduğu yer, elmas, zümrüt, yakut benzeri taşların olduğu yer, bin bir çeşidin olduğu yer arkadaşlar Pakistan, Afganistan'dır. Maalesef Amerika, Rusya orayı da sömürüyorlar. Bir taraf, yani bir koyun düşünün, bir tarafından arka ayaklarından Amerika çekiyor, ön ayaklarından Rusya çekiyor. Yani Pakistan ve Afganistan milletinin o koyunun çektiği acıyı çekiyor yani. Evet, Mustafa Kemal Atatürk çok yaşa Cumhuriyet diyelim. Ee, ilim bilime değer verelim. Unutmayın, ilim bilime değer vermeyenler her zaman her türlü bela, musibet, sömürge, e, kölelik başlarına gelir. Onun için ileri görüşlü insanlara değer verin. İlme bilime değer veren insanlara değer verin. İlme bilime değer veren insanlar bulundukları ülkede laboratuvarlar, ilaç fabrikaları, robot fabrikaları, teknoloji, cep telefonu, sanayisi çok kuvvetli olan ülkelerdir. Kendi toprağına, kendi kimliğine, kendi deresine, ormanına sahip çıkan kişilerdir arkadaşlar.